Bazen bir insan seni bırakır ve sen o anda dünyanın en ağır yükünü sırtında taşıyormuş gibi hissedersin. Kalbin sıkışır, düşüncelerin dağılır, özgüvenin kırılır. Ve için için bir soru dolaşmaya başlar. Beni nasıl bırakabildi? O sorunun altında yatan gerçek ise şudur. Aslında seni değil, kendi eksikliğini sana yükleyip gitmiştir. Ama işte burada hayatın sana sunduğu bir güç var. Biri seni bırakabilir ama sen kendini bırakmadığın sürece her şey değişebilir. Ve bugün konuşacağımız şey tam olarak bu. Seni bırakanı pişman edecek yöntemler. Bir insanı pişman etmenin en güçlü yolu, onu geri çağırmak ya da ona laf yetiştirmek değildir. Sessiz ve güçlü bir dönüşümdür. Çünkü sessiz dönüşümler en derin izleri bırakır. Sen değiştikçe, güçlendikçe, hayata yeniden tutundukça o kişi ister istemez seni gözleriyle değil, zihniyle takip etmeye başlar. Ben bu kişiyi nasıl kaybettim diye düşünür. Çünkü insan kaybettiğinde değerini anlar. Değer yükseldiğinde ise kaybettiği şeyi geri getiremediğini fark edip pişman olur. İlk yöntem şudur. Değerini fark ettirecek en güçlü araç olan mesafeyi doğru kullanmak. Sessizlik bir insana en çok düşündüren şeydir. Bir insan seni bıraktığında ona sarılıp kalmaya çalışırsan, o kişi kendini doğru yaptığını düşünür. Ama sen geri adım attığında, iletişimi kestiğinde, durduğunda beyninde bir soru belirir. Ne yapıyor acaba? Psikolojide buna belirsizliğin tetiklediği merak etkisi denir. İnsanlar belirsizliği sevmez. Hele ki seni hayatından çıkaran kişi, senin ondan daha iyi bir noktaya geçebileceğini fark ettiğinde zihninde bir alarm çalmaya başlar. Sen sessiz kaldıkça o düşünmeye başlar. Sen uzaklaştıkça o sorgulamaya başlar. Çünkü sessizlik en güçlü cevaptır. İkinci yöntem, hayatını geri kazanmak. Birini kaybettiğinde çoğu insan şöyle düşünür, onsuz yapamam. Ama gerçek şu ki, tam da o anda kendi gücünü görme fırsatını yakalamışsındır. Kendine odaklandığında, yeni bir düzen kurduğunda, güne farklı başladığında, kendine ilgi göstermeye başladığında enerjin değişir. Ve ilginçtir. Enerji değiştiğinde insanlar bunu fark eder. Hayata yeniden karıştığında, gücünü toparladığında seni bırakan kişi de ister istemez şu duyguyu yaşar. Onsuz daha mutlu mu? Bu soru bir insanın aklını kemiren en güçlü sorudur. Üçüncü yöntem ise dış görünüş ve enerjinin dönüşümü. Kendine bakmaya başladığında, daha iyi görünmeye başladığında, spor yaptığında, saçını değiştirdiğinde, yeni kıyafetler aldığında, içindeki kırgınlığın üzerine güçlü bir benlik inşa etmeye başlarsın. Bu değişimin en güzel tarafı şudur. İnsanlar kelimelere inanmaz ama değişime koşulsuz inanır.
Seni bırakan kişi seni tamamen bıraktığını sanır ama seni daha iyi bir halde görünce içini bir ateş kaplar. Ben neyi kaybettim böyle? Çünkü insanlar kaybettiklerinin geliştiğini görünce pişman olurlar. Eski halinle savaşmak yerine yeni halini inşa etmen onların en büyük korkusudur. Devam edelim. Şimdi seni bırakanı gerçekten pişman edecek en güçlü süreçlerden birine geçelim. Kendini kaldırmak, geliştirmek ve güçlendirmek. Psikolojide buna yansıtılan değer etkisi denir. Birisi seni kaybettikten sonra senin yaşam kaliten artarsa, o kişi kendi değerini de sorgular. Yeni bir beceri öğren, spor yap, zihnini besle, hedeflerini güncelle. Çünkü insanın ruhu değişince yüzü de değişir, hayatı değişince enerjisi de değişir. Bu değişim seni bırakan kişiye ağır gelir. Çünkü o seni bıraktığı halinle hatırlar. Ama sen artık o değilsindir. Bir diğer yöntem, sosyal enerjini yükseltmektir. İnsan terk edildiğinde içe kapanır. Ama uzun süre içe kapanmak seni daha zayıf gösterir. O kişi de zaten onsuz yapamıyor diye düşünür. Bu yüzden hayata karışman gerekir. Ama bunu gösteriş için değil, içini iyileştirmek için yapacaksın. Gerçekten güldüğünde, gerçekten iyi olduğunda insanlar bunu hisseder. Hiçbir fotoğraf, hiçbir kelime gerçek enerjiyi saklayamaz. Ve seni bırakan kişi bu enerjiyi fark ettiğinde içinde hafif bir kıpırtı başlar. Benim yokluğum onu bitirmedi mi? Tam tersi, daha güçlü yaptı. İşte bu cümle pişmanlığın başlangıcıdır. Duygusal bağı koparmak da çok önemli. Bir kişi fiziksel olarak hayatından çıksa bile zihninde kalmaya devam edebilir. Bu yüzden önce kabullenme gelir. Bu kişi beni seçmedi. Bu cümle acıtır ama özgürleştirir. Sonra duyguları dışarı atma süreci gelir. Yazarsın, ağlarsın, düşünürsün ama sonunda kendini yeniden tanımlarsın. Ben kimim? Ne istiyorum? Yolum ne? Bu soruların cevaplarını buldukça artık o kişiye psikolojik bir bağlılık hissetmezsin. İşte o an onların zihninde kurdukları üstünlük çöker ve bu durum en ağır pişmanlığı getirir. Sana bir metafor anlatayım. Eski telefon hikayesi. Eskimiş, donan, sorun çıkaran bir telefonu yıllarca kullanırsın. Sonra yeni bir telefon alırsın. Aylar sonra çekmecede duran eski telefonunu görünce şunu söylersin. Ben bunu nasıl bu kadar uzun süre kullandım? İnsanlar da birbirine böyle davranır. Seni çekmecesine atan kişi bir gün seni gördüğünde aynı cümleyi kurar. Ben bunu nasıl kaybettim? Ama bunun olması için senin yeni versiyonuna dönüşmen gerekir. Kendine yeni bir hikaye yazmak. İşte bu en güçlü yöntemlerden biridir. Yeni alışkanlıklar edinmek, yeni hedefler koymak, kendini geliştirmek, yeni bir yaşam tarzı oluşturmak. Bu değişim dışarıdan çok net görünür.
O kişi senin artık eski sen olmadığını fark eder. Ben geride kaldım düşüncesi insanın kalbine bir ağırlık gibi çöker. Çünkü insanlar geride kalmaktan nefret eder. Bir diğeri, kederi güce çevirmektir. Seni bırakan kişi bir boşluk bırakır. O boşluğu nasıl doldurduğun çok önemlidir. Kederle mi, öfkeyle mi, yoksa güçle mi? Duygusal enerji dönüşümü işte burada devreye girer. Acını motivasyona çevirirsin, yıkımını enerjiye çevirirsin, terk edilişini yeniden doğuşa çevirirsin. Bu dönüşümü izleyen bir kişi, özellikle seni bırakan kişi, ister istemez şöyle düşünür. Onun yokluğu onu güçlendirmiş. Benim yokluğu ise beni zayıflatmış. Bu farkındalık ağırdır. Bir diğer yöntem, kendi değerini yükseltmektir. Seni bırakanların çoğunda şu düşünce vardır. İstersem geri dönerim. Ama sen kendini geliştirdikçe, hayatının seviyesini artırdıkça, sınırlarını belirledikçe o kişi şunu görür. Ben artık onun seviyesine çıkamam. İnsanlar ulaşamayacaklarını fark ettiklerinde daha çok pişman olurlar. Kendine yatırım yapman, kendine iyi bakman, standartlarını yükseltmen onların en büyük korkusudur. Çünkü artık seni kaybetmişlerdir ve geri kazanacak güçleri yoktur. Bir kapı hikayesi anlatayım. Eski bir kapının önünde yıllarca beklediğini düşün. O kapı açılmadı ama sen yine de bekledin. Bir gün kapı gürültüyle kapandı, sen yıkıldığını sandın ama bilmediğin bir şey vardı. Arkanda yeni bir kapı daha vardı. Sen yürüdükçe açılacak bir kapı. Adım attıkça genişleyen, attığın her adımda seni daha güçlü yapan bir kapı. Bir gün geri dönüp eski kapıya baktığında şunu fark edersin. Benim onun kapısında beklemem, kendi hayat kapımı kapalı tutuyormuş. İşte bunu fark ettiğin an seni bırakan kişi pişman olur. Çünkü artık seni beklese de sen geri dönmeyecek kadar gelişmişsindir. Son olarak, umursamazlığın sessiz gücü, en güçlü mesaj, söylediğin şeylerde değil, söylemediğin şeylerde gizlidir. Gerçek umursamazlık, artık onun hayatı benim önceliğim değil diyebildiğinde gelir. Bu noktaya geldiğinde seni bırakan kişi bunu hisseder. Çünkü insanlar sözlerden etkilenmez ama enerji değişiminden kesinlikle etkilenir. Ve sende artık o eski bağlılık olmadığında, o eski bekleyiş kaybolduğunda pişmanlık karşı tarafta sessizce büyür. Çünkü insan artık ulaşamadığı şeye daha çok değer verir. Unutma, seni bırakanın pişman olması için hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece kendini seçmen, kendine yatırım yapman ve hayatını büyütmen yeterli. Bir gün biri arkandan bakıp içinden şu cümleyi kurarsa sakın şaşırma. Onu kaybederek hayatımın en büyük hatasını yaptım. Sen yürümeye devam et. Çünkü asıl kazanan her zaman kendini seçendir.